Birleşik Krallığın ünlü araştırma üniversitesi olarak bilinen Sheffield Üniversitesi, Çin yönetiminin Uygur Türklerine karşı sınır ötesi zulmünü ortaya çıkaran bir araştırma yaptı. Üniversite, Birleşik Krallık'ta yaşayan Uygur Türkleri ile Türkiye'den yüz yirmiden fazla Uygur Türk'ünün katıldığı bir araştırma anketi yürüttüğünü bildirdi. Araştırmaya katılan Uygur Türklerinin Çin'in sınır ötesinde Doğu Türkistanlılara yönelik tehdit, şantaj ve casusluk yöntemlerini ayrıntılarıyla anlattığı açıklandı. Ankete katılan Uygur Türklerinin çoğu Türkiye'deyken Çin polisi veya devlet güvenlik görevlileri tarafından telefonla genellikle Doğu Türkistan'daki ailelerine zarar vermekle veya ailelerinin zorla kampa alındıklarını bildirdi. Doğu Türkistan davasını başta Endonezya ve Malezya olmak üzere İslam dünyasına anlatma amacıyla başlatılan ziyaretler kapsamında bir Nisan'dan itibaren Jakarta'da bulunan Doğu Türkistan Alimler Birliği Başkan Yardımcısı Mahmutcan Damollam ve Genel Sekreter Abdurrezzak Ucat öncülüğündeki heyet, Çin'in Müslüman karşıtı terör politikalarını halka anlatmaya devam ediyor. Endonezya'daki ziyaretler sürerken Uluslararası Doğu Türkistan S T K'lar Birliği'nden bir heyette on Nisan'da Malezya'ya geldi. A B D'nin ünlü özel üniversitelerinden Tufts Üniversitesi'nin günlük gazetesi Çin devleti tarafından zulüm gören Uygurlara yardım edilmesi gerektiğine dair bir başyazı yayınladı. Makale, üniversitenin yüksek lisans okulunda mühendislik okuyan Kevser Vahit'in Çinli yetkililer tarafından tutuklanan kız kardeşi Kamila Vahit'in akıbetini araştırmak için yaptığı eylemleri ve buna dayanarak Çin'in Uygurlara yönelik büyük zulmünü detaylandırıyor. Çin, A B D ile jeopolitik rekabetin ve bölgesel gerilimlerin arttığı bir dönemde askerlik düzenlemelerine savaş döneminde askere almaya ilişkin yeni kurallar ekledi. Yeni düzenlemede savaş halinde askere almanın savaş hazırlığına odaklanacağı, yüksek kalibre birliklerde görev yapmış askerlerin yeniden orduya çağrılacağı açıklandı. Avrupa Birliği Yürütme Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen, Çin'e yaptığı ziyaret sonrası otuz Aralık iki bin yirmi tarihinde prensipte anlaşılan A B Çin kapsamlı yatırım anlaşmasının tamamen askıya alındığını duyurdu. Çin ziyareti kapsamında Komünist Parti lideri Xi Jinping'le yüz yüze görüşmelerinde dahi ikili arasında konuyla ilgili tek bir kelime edilmedi. Bayan Ursula ziyaret sonrası gazetecilere verdiği demeçte on yıldır bu konuyu konuşuyoruz. Bugün bu anlaşmayla ilgili müzakereler öldü ifadelerini kullandı. Hindistan, Arunachal Pradesh eyaletindeki Çin ve Hindistan arasındaki ihtilaflı yerleri yeniden adlandırma girişimleri nedeniyle Çin'e sert tepki göstererek bu adımı tamamen reddettiğini açıkladı. B B C'nin haberine göre Hindistan Dışişleri Bakanlığı sözcüsü, Çin'in Arunachal Pradesh eyaletindeki ihtilaflı sınır bölgesi boyunca on bir yerin adını değiştirmesinin ardından yaptığı açıklamada Çin ilk kez böyle bir girişimde bulunmadı. Bunu tamamen reddediyoruz dedi. Arunachal Pradesh'in Hindistan'ın ayrılmaz, devredilemez bir parçası olduğunu vurgulayan sözcü, uydurma isimler verme girişimleri bu gerçeği değiştirmeyecektir ifadesini kullandı.